Emekli gazeteci.
12 Eylül sonrasında yargılanırken mesleğiniz sorusuna yanıtıydı bu Ecevit'in. Gazeteciliğe adım atması Londra dönüşündeydi. Babasının yakın arkadaşı Nihat Erim'in başyazarı olduğu Ulus Gazetesi'nde bu mesleğe başladı. Yeni muhalefete geçen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yayın organıydı Ulus Gazetesi. Ecevit'in ilk zamanlarda ilgisi sanata olsa da bir siyaset okulu oldu bu gazete.
Resim eleştirmeni olarak başladım. Fakat <clears throat> çok siyaset ağırlıklı bir gazete olduğu için Ulus, bazen benim hakkında yazı yazdığım sergi kapanır. Ondan günler sonra gazetede benim yorumum çıkardı. Sonra <clears throat> sanat yazıları dışında dış politika ile ilgili yazılara başladım. Oradan da iç politikaya geldim. Engeller çok sarp. Onları kırmaya çabalarken kalbim sızlıyor. Özgürlük benim tek arzumdur. Ama onu ümit etmekten utanıyorum. Beni saran örtü toz ve ölüm örtüsüdür. Ondan nefret ediyor ama yine ona aşkla sarınıyorum. Borçlarım çoktur. Başarısızlıklarım büyük. Utancım gizli ve ağır.
50. Senenin aydın kişisi, zaman geldi çattı gel kara oğlan. Bu bozuk düzenden artık usandık. Sen buna bir çare bul kara oğlan, bul kara oğlan, bul kara oğlan. 50. Senenin aydın kişisi, zaman geldi çattı gel kara oğlan. Bu bozuk düzenden artık usandık. Sen buna bir çare bul kara oğlan, bul kara oğlan, bul kara oğlan.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Rahşan'a adadığım bir şiir. Birlikte öğrendik seninle avcumuzda yüreği çarpan kuşa sevgiyi. El ele duyduk kumsalda denizin milyon yılda yonttuğu taşa sevgiyi. Tırtılları tanıdık seninle baharda. Tırtılken daha sevmeyi öğrendik sevgiden üreyen kelebeği.
Toprağı evimiz gibi sevdik seninle. Birlikte sevdik kuru toprakta ev küren köstebeği. Köstebeğinden toprağına taşına, tırtılından kelebeğine kuşuna, el ele sevdik bu dünyayı. Acısıyla, sevinciyle sevdik, yazıyla, kışıyla sevdik, köy köy, ülke ülke. Gökler gibi sardı dünyayı, yağmur gibi sızdı dünyaya, dünya kadar oldu sevgimiz. El ele büyütüp el ele derdik, el ele derip insana verdik, verdikçe çoğalan sevgimizi. Çevrende herkes şaşırsa, bunu da senden bilse, sen aklı başında kalabilirsen eğer. Ne kazandım diye sevinir, ne yıkıldım diye gerinir, ikisini de vermeyebilirsen değer. Ömür verdiğin işler bozulsa da yılmaz, koyulabilirsen işe yeniden. Döküp ortaya varını yoğunu, bir yazı turada yitirsen bile, yitirdiklerini dolamaksızın dile, baştan tutabilirsen yolunu. Herkesin bırakıp gittiği noktada sen dayanabilirsen eğer. Her şeyiyle dünya önüne serilir, üstelik oğlum adam oldun demektir.
Mesela ben Yaşar Kemal çok değer verdiğim bir yazar, insan olarak da çok severim. Ben onun Spiegel'deki yazısına doyasıya yanıt verebilmek isterdim. Ama tutuklandığı andan itibaren benim onu eleştirebilme özgürlüğüm de kısılmış oldu. Bunu bir örnek diye olarak veriyorum.
Tutuklanmadı ama değil mi?
Efendim?
Hayır, tutuklanmadı da mahkemeye verildi.
Tutuklanmadı.
Mahkemeye verildi. Yani mahkemeye verildi.
Mahkemeye verildi.
O andan itibaren ben hakkında dava açılmış olan bir kimseyi eleştirir duruma gelecektim.
Engeller çok sarp. Onları kırmaya çabalarken kalbim sızlıyor. Özgürlük benim tek arzumdur. Ama onu ümit etmekten utanıyorum. Beni saran örtü toz ve ölüm örtüsüdür. Ondan nefret ediyor ama yine ona aşkla sarınıyorum. Borçlarım çoktur. Başarısızlıklarım büyük. Utancım gizli ve ağır.
50. senenin aydın kişisi, zaman geldi çattı gel kara oğlan. Bu bozuk düzenden artık usandık. Sen buna bir çare bul kara oğlan, bul kara oğlan, bul kara oğlan.
50. Senenin aydın kişisi, zaman geldi çattı gel kara oğlan. Bu bozuk düzenden artık usandık. Sen buna bir çare bul kara oğlan, bul kara oğlan, bul kara.